Lan akşam olmuş lan. Niye kimse beni uyarmadı oğlum? Oniyam. Hayvan gibi uyumuşum. E tabi Alman kurtlarıyla dövüşünce uyumamak elde mi? Oniyam. Oniyam. Ne oluyor lan orada? Oniyam. Bir şeyler oluyor lan. Yine mi evde kavga var? Yine mi? Gelin lan Alman kurtları, gelin. Oniyam. Ne yapıyor lan o Alman kurdu ortada? Oniyam. Ne oluyor oğlum burada, ne oluyor? Herkes çember oluşturmuş falan. Oniyam. Abiciğim, günaydın. Sabah şeriflerin hayırlı olsun, ne oluyor? Günaydın mı? Günaydın derken Terminatör, saat akşamın 7'si oldu neredeyse, 7'si. Öküz gibi yattın ya. Ne günaydını? Ama abicim ben şimdi dayak yedim ya, ondan yattım yani, malum Alman kurtlarıyla falan dövüştüm. Ne oluyor burada? Alman kurtları demişken neden toplandı herkes? Niye olacak Terminatör? Elbette ki bunların lideri, en büyük Alman kurdu olan Den, malum kavgada öldü. Bizimle savaşırken kendisini toprağa verdik. O yüzden de sürü lidersiz kaldı. Terminatör, bugün lider seçimi yapıyorlar. Lider seçimi mi yapıyorlar? Onu yap, beni seçsinler. Olur mu? Ne? Seni mi seçsinler? Saçma sapan konuşma Terminatör. Onu yap. Niye saçma sapan olsun ki abiciğim? Bence ben bunlara çok güzel liderlik edebilir gibi duruyorum yani. Oniyam oğlum. Alman kurdu sürüsü lider seçiyormuş lan. Abiciğim, lider olmak için ne yapmam gerekiyor? Beynin olması gerekiyor Terminatör, beynin. O da sende yok kardeşim. O yüzden unut. Oniyam. Yok mu? Yok Terminatör. Olsaydı bilirdim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Yavru Pitbull'un hayatında aksiyon hiç durulmamıştı ve manyak bir kavga çıkmıştı evde. Arkadaşlar, Alman kurdu sürüsü neredeyse bütün aileyi öldürüyordu. Neyse ki Kaos gidip babası Beyaz Pitbull Jack'i çağırmıştı ve son anda kurtulmayı başarmıştık. Şayet o mükemmel bölümü izlemediyseniz hemen sağ üst köşeden izleyin. Arkadaşlar, bugün daha manyak bir bölümle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi lidersiz kalan Alman kurdu sürüsü yeni liderini seçmek için toplandı ve manyak bir seçim dönemine girdiler. <laughs> Gördüğünüz gibi lider olmak isteyen köpek havuzun ortasındaki yatağa çıkıyor ve bir konuşma yapıyor. Şayet Alman kurtlarını ikna edebilirse liderleri oluyor. Terminatör de bu Alman kurtlarının lideri olmak istiyor. Bakalım bugün neler olacak? Alman kurtlarının lideri kim olacak? Hadi izleyip görelim.
Arkadaşlar beni dinleyin. Bizi buraya getiren Den abimiz bence çok kötü bir karar yaptı ve Pitbull ailesine bulaştı. Ben seçilmiş olsaydım başkan kesinlikle sizin başınıza böyle şeyler gelmezdi. Almanya görmüş hayvan olduğum için beni seçmeniz lazım. Yo, hepimiz Almanya gördük abi, hepimiz gördük. Almanya'dan geliyoruz hepimiz. Den abimiz hakkında iyi konuş. Rahmetli iyi liderdi. Rahmetli iyi lider olsa aramızda olurdu. Rahmetli iyi bir lider değildi. Beni seçin. Oyunuzu John'dan yana kullanın. Johnsuz kalmayın. Yani John hani benim. Hey yuh! İn lan oradan, seni liderimiz falan seçmeyiz. Ne kadar da dandik bir hayvansın. Ha siz bilirsiniz. Ben yine de adayım. Beni seçmek isterseniz bana oy kullanın. Hepinizi ihya edeceğim. Ulan hiç de bir şeyden anlamıyorlar. Bari gideyim de yüzeyim. Beni seçmenizi tavsiye ederim. Beni seçerseniz çok güzel şeyler olacak. Şöyle çıkayım. Oniyam. Bu hayvanlar ne kadar zalim lan böyle. Ne güzel konuşma yapan hayvanı kovdular. Abicim bence liderden anlamıyorlar. Bu hayvan fena değil gibi lan. Dikkat et düşeceksin oğlum, salak mısın? Oniyam. Abicim ne kadar da çekişmeli kapışmalı bir yarışma. Yani şimdi diyorsun ki konuşmasını yapan köşeye çekiliyor ve günün sonunda oy kullanıyorlar. Evet Terminator, evet. Neyi anlamadın? Sürü liderini seçiyorlar işte, Allah Allah. O zaman müsaadenle abiciğim. Müsaadenle derken? Abiciğim madem bir yarışma var, kardeşin durur mu senin? O da katılacak. Huniam. Atlayalım şuradan.
Terminator.
Sakin ol abicim, sakin ol, bu iş bende.
Ne yapıyorsun lan? Terminator. Terminator.
Huniyam. Yüzelim bakalım şöyle. Yüzmeyi sen öğretmiştin bana, hatırlıyor musun abiciğim? Huniyam. Şöyle çıkalım. Merhaba sevgili Alman kurdu kardeşlerim. Merhaba. Beni çok tanımıyorsunuz ama merhaba. Ha sen kimsin? Senin orada ne işin var? Zalim pitbull, sen bizim arkadaşlarımızı öldürdün. Huniyam. Alman kurdu kardeşlerim. Şimdi öyle düşünmeyin yani. Bakın ben sizin kardeşlerinizi bilerek öldürür müyüm? Ben sizin kardeşlerinizi severim. Terminatör? Terminatör senin orada ne işin var ya? Terminatör! Çocukları okuldan almaya gitmemiz lazım. Huniyam. Bir dakika lady'ciğim, bir dakika. Şurada yani liderlik seçimlerine katıldım. Enikleri alırız sonra. Arkadaşlar ben sizi dövmek istemezdim. Hatta evimde ağırlamak isterdim ama maalesef ki şartlar kötü gelişti. Çocuklarım kaçırılınca gözüm döndü. O niye? Yoksa ben bir karıncayı bile incitmem. Değil mi babacığım? Ha? Karıncayı mı incitmezsin? Terminatör, oğlum sen arena dövüşçüsün ya. Babacığım onlar geçmişte kaldı, geçmişte. Geçmişte herkes hatalar yapmış olabilir. Ama yani sonuçta ben iyi bir lider olabilirim arkadaşlar. Beni seçerseniz var ya, size bolca mama vaat ediyorum. O niye ya? Ha mama mı? Bu birazcık iyiymiş ha, ben buna oy verebilirim ha. Harbiden verebilirim. Vay be, fena da bir köpeğe benzemiyor ha. Ne dersiniz çocuklar? Ay benim kanım kaynadı, ben ona oy vereceğim.
Oniyam. Teşekkür ederim Alman kurdu kardeşlerim. Teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler. Oniyam. Abiciğim görüyor musun? Lan Terminator! Terminator oğlum ne yapıyorsun? Senin orada ne işin var? Allah Allah! Ailemizi rezil ediyorsun Terminator! Ulan bunlar niye alkışlıyor? Ulan manyak mısınız? Sizi dövdü o. Alman kurdunun lideri Pitbull. Alman kurdunun lideri Pitbull. Oniyam. Teşekkürler, teşekkürler. Tezahürata gerek yok. Oğlum bunları kandırmak kolaymış lan. Oniyam. Beni seçecekler gibi. Böyle saçma şey mi olur? Ben kesinlikle kabul etmiyorum. Bizim başımıza bir tane pitbull geçemez. He? Sana ne oluyor lan? Oynayayım. Oy verdikten sonra ben geçerim yani. Geçebilir gibi de duruyorum. Abicim geçemez miyim? Terminator! Allah Allah! İn lan şunun üstünden, delirtme beni. Aa, sen ne anlarsın liderlikten falan? Alman kurtlarla liderlik etmek nereden çıktı Terminator? Ne bileyim abicim yani bir kalktım baktım liderlik yarışması var. Dedim neden olmasın? Olur yani, olmaz mı? Lan olmaz tabii. Sen daha kendini yönetemiyorsun. Bunları nasıl yöneteceksin Terminator? Ne anlarsın sen liderlikten? Saçma sapan işlere girişme kardeşim. Ya babacım ya. Tavsiye versene. Oğlum kafayı yedi. Kaos. Ben ne yapayım evladım? Madem lider olmak istiyor bırak olsun. Oğlum emin misin? Liderlik zordur. Eminim babacığım. Liderlik o kadar zor değildir bence. Yani benim yapabileceğim bir şeydir. Adayım, adayım. Ne olur beni seçin. Hayatımı size adayım. Oniyam. Ha benim oyum Pitbull'a. Benim de Pitbull'a. Ha ben oy veremiyorum, 18'den küçüğüm. Benimki de Pitbull'a. Ha ben de veremiyorum. Ben John abiyi seçiyorum. O sonuçta Alman kurdu. Alman kurtları Alman kurtlarıyla bir arada durmalı. John abi. Ben bu Pitbull'u sevdim. Pitbull daha iyi. Oniyam, oniyam. Kazanıyor gibi görünüyorum abiciğim. Ailem gurur duyun benimle. Ünlü oldum. Zengin oluyorum. Oniyam. Aile reisi olacağım. Terminator. Delirtme beni Allah Allah. Delirtme beni. Sen liderlikten falan ne anlarsın ya? Yavrularımız bizi bekliyor. Terminator. Oniyam. Dur lady dur. Lider olduktan sonra 2-3 tane Alman kurdu gönderir çocuklara aldırırız. Oniyam. Ben alıştım lan iyice liderlik işine. Arkadaşlar beni seçmeye devam. Olmaz lan böyle şey olmaz. Resmen seçimi kazanıyor. Sana meydan okuyorum meydan. Pitbull. Seninle kapışmak istiyorum. Kazanan liderliği alır. Oniyam. Ne? Benimle kapışmak mı istiyorsun? Oğlum sen kafayı mı yedin lan? Ben sizden 30 tane dövdüm. Oniyam. Abicim bu ne diyor? Lan oğlum çekil şu yarışmadan çekil. Senden lider falan olmaz Terminator. Abicim bence sen benim başarımı kıskanıyorsun ve beni çekemiyorsun. Oniya.
Dövüş mü istiyorsun kardeş? Dövüş mü istiyorsun? Abicim, spor salonunun ışıklarını yakın. Çünkü bugün liderlik dövüşü yapacağım. Ya Terminatör, ruh hastası mısın sen ya? Ruh hastası mısın? Allah Allah, liderlik nereden çıktı? Çocuklar resmen okulun önünde ağaç olmuştur ya. Of ya, beyaz pitbull Jack, yardım etsene ya. Çocuğum kafayı yedi. Üzülerek söylemek istiyorum ki Lady, benim oğlan hiçbir zaman normal olmadı. Terminatör, hadi koçum, göster şunlara gücünü. Göster aslanım benim. Baba, sen de mi Terminatörün kavga etmesini istiyorsun? Ya baba, sen bari akıllı ol. Oğlum, artık mesele akıllı olma meselesi değil. Gördüğün gibi mevzu arenaya taştı. Arenaya taştıysa oğlumun arkasında dururum. Hadi oğlum, parçala şu Alman kurdunu. Hep beyaz pitbull Jack, senin bu aileciliğin beni bitirecek oğlum. Getir oğlum, getir. Terminatör. Oğlum John var ya John. Alman sokak dövüşleri ustasıdır oğlum. Onun kazandığı madalya sayısı senin yaşından fazla. Getir oğlum, geri çekil. Oğlum. Alman sokak dövüşlerinin ustası, şampiyon madalyası mı var? Ya Allah aşkına Hans amca, sen beni görmemişsin. Ben arenalar fatihiyim oğlum. Ben çocukluktan beri dövüşüyorum. Oğlum, bir tane çerezden mi dayak yiyeceğiz? Gel lan gel. Ha, seni yendikten sonra lider olacağım. Ondan sonra bütün Alman kurdu sürüsünü yöneteceğim oğlum. Ama önce seni yeneceğim. Bana bulaşmayacaktın oğlum. Oğlum, gel bakalım, gel Alman kurdu. Dediğin kadar güçlü müsün görelim. Oğlum, izleyin şimdi. Arenalarda orada madalya kazanmış da şeymişti. Oğlum burası Almanya değil lan. Burası benim evim, benim. Benim adım Terminatör lan. Oğlum. Benim rakibim kimse olamaz. Ne bir Alman kurdu ne de başka birisi. Oğlum. Görüyor musunuz abiciğim? Aferin evlat, aferin. Bastır, bastır. Babanın gösterdiği taktikleri uygula. Kaçmaya çalışıyor evladım, kaçmaya çalışıyor. İşte bu be, işte bu. Yürü Terminatör, Terminatör, Terminatör. Aslansın aşkım, aslansın. Döv şunu döv, bitir işini. Aslansın. Allah'ım inanamıyorum. Bütün ailem resmen Terminatör'ün yaptığını destekliyor. Oğlum ruh hastası mı lan benim ailem, anlamadım ki. Neyse ben de bari destekleyeyim. Hadi Terminatör, bitir işini. Oğlum merak etmeyin ailem. O iş bende. İzleyin lan, izleyin Alman kurtları. Sizi de böyle yöneteceğim. Oğlum. Oğlum yat lan, yat, kalkma lan, kalkma lan. Oğlum ne kadar da dirayetli bir hayvanmış. Harbiden de Almanya'da şampiyonluklar olabilir. Lakin burada sökmez. Burada yalnızca şampuan olur, şampuan. Benim adım Terminatör.
Ve kazanan Terminator. Artık bundan sonra liderimizdir. Gelin çocuklar. Liderimizi kutlayalım. Liderimiz. Uniyam. Şşt, tamam lan tamam. Sakin olun oğlum, sakin olun. Uniyam, etrafımı çevirdiler. Sakin olun. Uniyam. Herkes alkışlıyor, herkes. Abicim, babacım, ünlü oldum görüyor musunuz? Lider oldum. Aferin sana Terminator. Aferin. Ben kazanacağını biliyordum. Oley. Lider karısı oldum. Lider karısı. Aferin Terminator. Aferin. Öğrettiklerimi hiç unutmamışsın. Görüyor musun Kaos? Ne yetiştirmişim ama. Hans? He valla beyaz pitbull Jack, sana diyecek söz bulamıyorum oğlum. Getir oğlum getir. Resmen Alman dünya şampiyon sokak köpekleri dövüşçüsünü aç bitir salam gibi bitirdi. Getir oğlum getir. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Benim ailem komple kafayı yedi hepten ha, komple. Ponzacım hayatım. Sen en azından akıllı davrandın ha, hiçbir şey demedin. Terminator hasta. Manyağın teki biliyorsun değil mi? Ay evet biliyorum ama sonuçta o senin kardeşin, yanında durman lazım. Ya sen de mi Ponza? Allah Allah. Resmen gitti lider oldu. Başımızı belaya sokacak ya, belaya. Liderliğin ne olduğunu bile bilmiyor. Kim bilir ondan neler yapmasını isteyecekler. Lider olmak kolay bir şey mi Ponza? Ay bilmem. Zor mu? Elbette ki zor. Yani zordur herhalde. Baksana o kadar köpek içinden yalnızca bir tane aday çıktı. Bir de bizim saftirik Terminator. Ya Terminator'dan olmadık şeyler isterlerse? Oğlum ben size bir şey söyleyeyim mi? Terminator lider değil, bence resmen keriz oldu. Başına çok büyük bir bela aldı. Ne diyorsunuz? Sizce de bela almadı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te yavru Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün Terminator'ın resmen liderliğe yükselişini izledik. Gördüğünüz gibi Alman kurtları seçme yapıyordu. Terminator da aday oldu. Ve nihayetinde bir arena dövüşüyle liderliğini tescillemiş oldu. Herkes şu an kutlama yapıyor. Lakin Kaos tam tersini düşünüyor. Ne diyorsunuz? Sizce bu liderlik işinin altında bir bit yeniği var mı? Terminator başını belaya mı soktu? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de benim kadar eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben sana gününü göstereceğim şimdi. Ulan. Bu yeni evlerin kapılarını fena yapmıyorlar güvenlik olarak ama benim adım Ateşoğlu. Benim çalamayacağım araba yok. Hey yavrum.
Wow! Sese bak lan. Vay yavrum vay. Buradan çıkma vakti, buradan çıkma vakti. Sığır herif park edememiş. Ulan oğlum ben bu arabayı öttürürüm, öttürürüm. Öyle bir çıkarım ki bununla. Ey yavrum ey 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 ey. Sese bak, sese bak, sese bak. Woohoo! Uçuyorlar, uçuyor. Ey yavrum ey. M4 ulan M4. Ey yavrum. BMW'yi özlemişim lan, BMW'yi özlemişim.